Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde mıknatısların uyguladığı kuvvete değinmeye çalışacağız. Önce mıknatıs nedir? Nasıl bir kuvvet uygular? Onca ondan bahsedelim. Sonra etkinliklerimize geçelim. Evet. Şimdi demir, nikel, kobalt gibi maddeleri ve bu maddelerden yapılmış cisimleri çeken maddelere mıknatıs denir. Mıknatısın uçlarına kutup adı verilir. Kuzey kutbu ve güney kutbu olmak üzere iki kutbu vardır. North, South, South'tan geliyor. NS. Aynı kutuplar birbirini iterken zıt kutuplar birbirini çeker. Yani kuzey kutup güney kutbu çekiyor, güney kutup kuzey kutbu çekiyor ama kuzey kuzeyi itiyor, güney güneyi itiyor nedense. Mıknatıs kuvveti bu şekilde. Mıknatıs cisimlere çekme kuvveti uygular ve uyguladığı kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Yani çekebilir, güçlüyse çekebilir ama ya kendisine yapıştırır. Ama temas gerektirmeyen bir kuvvet, yani bu şekilde illa ki her bir kuvveti çekecek değil, onu kuvvet uygular tutamazsın böyle. Yani cisim güçlüyse mıknatıs gider elinden, kayar, yapışır ona. Cisim güçsüzse mıknatıs kendisine çeker. Zaten dünyamızın da elektromanyetik kuvveti var arkadaşlar. Hatta bir zamanlar bazı kaynaklar bu dünyanın elektromanyetik çekim kuvvetinden dolayı elektrik üretildiğini ve bedava elektrik üretilip şehirlerin bedavaya aydınlatıldığını ifade ediyor bazı kaynaklarda. Yani hani bu bedava elektrik üretiyorsun. Her bir evin yani belli bir şey kuruyorsun, sistem. Belli bir ya da işte bir merkeze, yerleşim yerinin merkezine belli bir sistem kurup oradan elektriği üretip depolayıp hani buradaki gibi termik santraller, işte su hidroelektrik santrallerden ziyade tamamen dünyanın elektromanyetik çekim kuvvetinden yararlanarak elektrik üretimi yapıldığı söyleniyor bir zamanlar. Yani artık tabii ne kadar şu an o zamana gidemeyeceğimize göre bize anlatılan bazı kaynaklardan bu şekilde olduğunu öğreniyoruz. Doğru mudur değil midir? Test etmek mümkün değil. Evet. Şimdi burada mıknatıs çeşitlerine bakalım. Aşağıda verilen mıknatıslarla isimlerini eşleştirelim. Halka mıknatıs, halka şeklinde olan bu var, değil mi? U mıknatıs bu şekilde. At nalı mıknatıs şu mu? Ama hangi olacak ki? Buraya mı yapacağız? Çubuk mıknatıs. Hop, çok değişik bir. Oo, evet. Yuvarlak mıknatıs bu. Değil mi? Bunu yapacak bir şey yok ya. İsim bir sürü farklı mıknatıs tarzları var. Hepsi çakıştığına göre doğru yapmışız demek ki. U mıknatısı, at nalı mıknatıs bu şekilde, evet.
Cisimlerden hangileri mıknatıs tarafından çekilir? Yani toplu iğne çekilebilir. Bir şeye basalım tekrar. Makas çekilebilir. Bu çekilebilir. Ama para çekilmez herhalde ya. Demir, nikel, kobalttan yapılmıyor bildiğim kadarıyla. Değil mi? Evet. Doğru düşünmüşüz. Değil mi? Tek tek tek. Bunlar çekilmez zaten. Demir, nikel, kobalt'tan yapılan ve ya bunlar demek orada bir elektromanyetik çekim kuvveti oluyor. Mıknatıs o şekilde yapıyor. Evet. Aa, şeye mi geçtik? Tamam, devam edelim. Bunda ne diyor şimdi? Bakarız arkadaşlar. Ben hepsini yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi burada bu bunu iter. Çeker. İter. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter. Ve zıt kutuplar birbirini çeker. Tıklatalım mı? Evet. Bu şekilde arkadaşlar itiyor. Evet. Devam ediyorum. İter diyorsa o zaman S, S, N, N olacak. S, N, S, S, N olacak yani. Çeker diyor. N, S, N, S olacak. Evet. Çeker diyor. N, S, N, S olacak. Bakın N, S, N, S. Tamam. İter diyor. S, N, N, S olacak. Aynı kutuplar birbirini iter. Zıt kutuplar birbirini çeker. Devam. Mıknatısın güney kutbu S harfiyle gösterilir. Doğru. Mıknatısın çekim etkisinin en çok görüldüğü bölgeler kutuplardır. Böyle bir şey var mı? Şimdi bir dakika. Dünyanın elektroçekim kuvveti var çekirdeğe uyguladığı kutuplardan, o yüzden basık. Yani tabii kutuplardan basık olduğu için mıknatısın çekim etkisinin en çok görüldüğü bölgeler kutuplar oluyor. Doğru. Mıknatısların farklı kutupları birbirini iter. Farklı kutuplar birbirini çeker. Aynı kutuplar birbirini iter. Mıknatısların uyguladığı kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Doğru. Temas etmesine gerek yok. Yer çekimi de temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Yer çekimi. Yani doğru bence. Evet. Mıknatıs günlük yaşamımızda pek kullanılmaz. Hayır canım. Çok kullanılıyor. Yanlış. Mıknatıs bazı elektrik donanımlı aletlerin bozulmasına sebep olur. Elektromanyetik etkiden dolayı olabilir. Doğru. Yüksek hızlı trenlerin yapımında mıknatıs kullanılmıştır. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorum. Bir fikrim yok ama doğru olabilir. Tahta, cam ve plastikten yapılmış maddeler mıknatıs tarafından çekilir. Çekilmez. Yanlış. Demir, nikel, kobalt tarafından yapılanlar var. Radyo, televizyon, bilgisayar gibi elektronik cihazların yapımında mıknatıs kullanılmıştır. Doğru. Evet.
Bir tek burada neyi öğrenmiş olduk? Yüksek hızlı trenlerin yapımında mıknatıs kullanılmıştır. Diğerlerini zaten biliyorduk. Bir de yer çekimi zaten temas gerektirmeyen bir kuvvet. Ya bunu biliyoruz yer çekimi ama bu anlamda hiç bakmamıştık yani. Onu söyleyebilirim. Mıknatıs bulunduran görselleri işaretleyelim. Yani bu bulundurur. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Ne bu? Buzdolabı mı? Mıknatıs bulundurur. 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 Yüksek hızlı tren bulundurulmuş. Bu bulundurmaz ya. Televizyon da bulundurur. Bu bulundurur bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bakalım mı? Bulundururmuş yani. Televizyon bulundurur dedik. Bunu bilmiyorum dedik. Bir tek bunu bilmiyoruz dedik değil mi? Bu da bulunduruyormuş. Bunu bildik, bunu bildik, bunu bildik, bunu bildik, bunu bildik. Şunu bildik, bunu bilemedik. Yani daha doğrusu hani bulundurur mu bulundurmaz bilmiyorum. Ben bunu çok kullanmadığım için bilmiyorum yani. Bu zaten bulundurmaz dedik. Evet, devam edelim. Deney zamanı diyor. Mıknatıs, silgi, ataş, kalem, toplu iğne, cam bardak, anahtar, plastik, verilen malzeme tamamlayalım. Malzemenin hangisi mıknatıs tarafından çekilip çekilmeyeceğini tahminde bulunalım. Tahminlerimizi verilen tahtaya ya tabloya yazalım. Mıknatıs malzemelerini tek tek yaklaştıralım ve hangisini, yani önce tahmin edeceğiz, çekip çekmediğini bakacağız. Ama biz zaten biliyoruz. Bakalım şimdi. Ataş mıknatıs çeker. Kalem çekmez. Toplu iğne çeker. Cam bardak çekmez. Anahtar çeker. Plastik cetvel çekmez. Silgi çekmez. Mıknatıs, ha, gözlem sonucu. Artık bu tamam. Deney yapacak bir şey yok burada. Bunu deney yapacağız arkadaşlar. Tamam. Anahtar duruma göre de değişebilir ama alüminyumdan yapılan var ama kırılmaması için anahtarı ataşı çeker. Kalemi çekmez. Toplu iğneyi çeker. Cam bardağı çekmez. Anahtarı çeker. Diğerlerini çekmez. Plastik cetvel silgiyi çekmez arkadaşlar. Siz bunu tahmin edeceksiniz. Deney yapacaksınız. Deney isterseniz yapın. Böyle bir durayım. Şöyle bir alın. Zaten evet. Ekran görüntüsünde burada da yapabilirsiniz. Yani kitap olan arkadaşlar okutup yapabilirler. Sonra test varmış zaten. Aa, bitti. Konu bitti galiba, değil mi? Evet. Evet, bir sonraki derste arkadaşlar hep birlikte testi çözüyor olacağız. Ya mıknatıs güzel. Biz şey yapmıştık yani. Güzel şeyler yapılıyor aslında. Deneyler de yapılıyor. Etkinlikler de yapılıyor. Biz mesela bir tane arabanın arkasına iç taraftan mıknatıs bağladık. İşte aynı kutbu şey yaptırtıyoruz. İtiyor mu? Araba kendi kendine gidiyor. Dokunmadan gidiyor falan. Tabii yani belli bir yaşta çok eğlenceli oluyor yani. Ben yapmıştım yani. Oğlumla da yapmıştım. O anlamda güzel yapılabilir. Evet. Bir sonraki derste arkadaşlar soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.